Kuşları vesaire hep test amaçlı ağacı.
Sapanca marka bir ilçemiz ve bu marka ilçeyi daha ileri taşımak için bazı yeni destinasyonlara yönelik yatırımları yapılması gerekiyordu. Sapanca Belediyesi'nin açtığı ihaleye katıldık. Yap işlet devret modeliyle bu ihaleyi aldık. Yeri ve çalışma şeklini Sapanca Belediyesi tarafından bize belirtildiği şekilde harfiyen onlara uyduk. 5 yıl gibi bir süreç aldı. Ülkemizin son yıllarda çektiği olay, başına gelen istemediğimiz olaylar bize de yansıdı. Dolayısıyla 5. senede tesisimizi açma imkanını buluyoruz. Hedeflenen, biraz önce dediğim gibi Sapanca zaten marka bir ilçeydi ve bunu ileri taşıyacak özellikle Körfez ülkelerinden gelen misafirlerinin kapasitelerini arttırmak için yeni bir yatırımlara gerek duydu Sapanca. Gözle görülür bir artış sağlanacağını tahmin ediyoruz. Buradaki amaç hem Sapanca yaşayanlarına bir katkı, aynı zamanda Sapanca Belediyesi de bizim aynı zamanda ortağımız. Buradaki satılacak her biletten veya gelirden Sapanca Belediyesi de hisse alacak. Süresi bittiğinde de tesis tamamen Sapanca Belediyesi'ne kalacak. Sapanca konum olarak düz bir araziye yerleşik düzende olan bir yer. Dolayısıyla Sapanca'nın güzelliğini gelenler bütün olarak göremiyordu. Bizim çıkış istikametimizdeki Sapanca manzarasını bir bütünlüğünü görecek. Sapanca'nın dünyada da eşi az görülen bir göl özelliği var. Biz bunu bütün olarak göstermek için seyahat boyunca da bu güzelliği birebir yaşatmayı hedefledik. Zaten gerçekleşen yapımda da gelenler de görecekler. Sapanca'yı başka bir gözle seyretmeye başlayacaklar. Teknik olarak şu anda testler yapılıyor. Pazartesi gün test bittikten sonra uluslararası bir sertifika alacağız ki o bizim için çok önemli. O sertifikadan sonra Perşembe gününden itibaren bilet satışlarıyla açmayı hedefliyoruz.
Sapanca ilçemizde kurduğumuz, montajını tamamladığımız sistemimiz 2 istasyon, 9 teleferik direği ve 36 kabinden oluşan bir sistemle montajı yapıp tamamlandı. Teleferik sisteminde kullandığımız motor sistemleri, tahrik sistemleri tamamının montajı bütün aşamalarıyla kontrol edilerek sağlamlık testleri, ekstra kendi içimizde yaptığımız testlerle birlikte şu an için aktif şekilde çalışmakta. Herhangi bir kazaya veya herhangi bir probleme mal verecek hiçbir durumda şu an için söz konusu değil ve bununla karşı karşıya kalmıyoruz. Teleferik sistemlerinde doğaya, özellikle çevre konjonktürüne hiçbir şekilde zarar verecek bir durumla karşı karşıya kalmadığımızı buradan belirtmek isterim. Sizin de göreceğiniz üzere hiçbir ağaç kesintisine ve doğa katliamı gibi bu tarz kötü tabirlere kesinlikle yer vermiyoruz. Şu an için hattımız 55 metre yükseklikteki bir direklerden oluşuyor ve tamamen ağaç ve orman örtüsünün üzerinden devam ediyoruz. Tesisimizde saatlik kapasitemiz 1500 misafirle devam edecek. Saatte 1500 misafirimizi alt istasyon diye tabir ettiğimiz Sapanca Merkez Kırkpınar Mahallesi'nden üst istasyonumuz olan İncebel Mesire alanına çıkarmış olacağız. Biz hem şehri hem göl manzarasını çok daha farklı bir açıdan, çok daha farklı bir durumla misafirlerimize seyrettireceğiz. Tamamen panoramik bir görüntüyle misafirlerimizi karşılayacağız. Bu panoramik görüntü içerisinde de kabinlerimiz 8 kişilik maksimum kapasiteyle çalışıyor. Fakat değerli misafirlerimizin öngördüğü üzere kabindeki müşteri sayısı değişkenlik gösterebiliyor. Sapanca Teleferik'te gelecek olan misafirlerimizi karşılayacak çok farklı bir manzaradan bahsetmek istiyorum. Tesis ilk istasyonundan, alt istasyondan yolculuğa başladıkları anda tam sol taraflarında bir göl manzarasıyla, akabinde devam ettikleri takdirde ise tamamen bir orman manzarasıyla, yani yeşil ve mavinin iç içe olduğu bir yolculuk bekliyor. Bu yolculuğu kaçırmamalarını, bu yolculuğu bir de bizim gözümüzden görmelerini mutlaka tavsiye ediyoruz.
Ama benim patronum nasıl konuşuyordu?